Anadolu'nun Feryadı. Erbab-ı kemale aşiyan idim. Dostlardan azade tuttular beni. Ebrarı, abdalı gölgeler idim. Güneşin altında yaktılar beni. Hakikat sorana cevheran idim. Haline ağlayan yaptılar beni. Mürüvvet yolunda pek cömert idim. Korkudan zindana attılar beni. Muhacir kuşlara güzergâh idim. Bir gamlı hazana attılar beni. Kimsesiz kalana mihmandar iken, kendime yabancı yaptılar beni. Binlerce eserle bezenmiş idim. Uğursuz simsara sattılar beni. Fitneden asude yaşar giderdim. Sönmeyen ateşe attılar beni. Hayata medarken bahtiyar idim. Toprağım çöl oldu, yaktılar beni. Hamiyetperverin dostu ben idim. Namerde dilenci yaptılar beni. Tarihin mirası Anadolu'yum. Cahilce kuyuya attılar beni. Ey cihan sahibi, rahmeyle bana. Şeytani tuzağa attılar beni.